Hadi çekil de biraz bakayım. Allah. Allah'ım çok tatlı bunlar. Çok tatlılar. Şimdi doğurdum bunları. Allah'ım gözleri açılmış bunların. Bunların gözleri açılmış. Allah. Allah. Allah bu çocuklar güzelleşmişler. İyi bakalım.
Kadın çantası diye bir kavram var. Benim çantam ne çantası bilmiyorum. Poşetler, kedi köpek mamaları. Bazen Ne oldu? Mutfakta özellikle pastacılıkta tartı çok önemli. Mesela bademli bir kurabiye yapmak istiyoruz. Bir makaron yapmak istiyoruz. Ölçülerin tam Olması lazım. Onun için bir mutfak tartısına ihtiyacım vardı. Ama fiyatlara bakınca hep vazgeçiyordum. Böyle uygun fiyatlı bir mutfak tartısı buldum. yüz seksen dokuz T L'ydi. yüz seksen dokuz T L uygun mu bilemiyorum ama diğerlerine göre bana hesaplı geldi. Diğerleri üç yüz T L civarındaydı. Umarım iş görür.
Kavurmalı hıtap.
Kıta.
Hıtap. Hı.
Kıta. Kapalı pizzaya ne deniyor?
Kapalı, kap, kapalı pizza yok.
Cannoli galiba ya. Kapalı pizza var usta. Kan Hı hı.
Ama bu acılı.
Hmm.
Aynı işi bu.
Patates, soğan, parça etli, eline sağlık.
Parça et. Aynen.
Sen bir harikasın.
Afiyet olsun.
Sen Allah'ın bir lütfusun. Şimdi omlet için hazırlık yapma zamanı. Omlet için aslında taze taze yumurtaları çırpmamız gerekiyor ama vakit yetmiyor. Gel canım. Gel gel.
Video çekiyorsun.
Ben kendim için ya.
Tamam.
Kendim için önemli bir şey değil. Ciddiye almıyorum.
Selam verecektim de kolay gelsin herkese.
<laughs> Aleykümselam. Ha, hoş geldin.
Sesim kaybolmasın diye.
Nasılsın?
İyi, sen olsun.
Yumurtalarımı bu şekilde kırıyorum. Sonrasında az tuz ilavesi ve bolca çırpıyorum. Ama diğer yöntem daha sağlıklı. O da sipariş geldiğinde taze taze yumurtaları kırmak ve omletimizi temiz bir şekilde yapmak. Ama dediğim gibi çoğu yerde bu mümkün olmuyor. Çünkü zaman kısıtlı, iş çok. Bu sebeple ön hazırlık olarak yumurtaları topluca kırıyoruz. Hadi yakala artık şu sineği. Kız, nerede kaldı senin avcılığın? Senin arkadaşların sokakta neler neler avlıyor.
Yatağında. Ne?
Üşüdünüz mü? İyi. Karışma kızım, karışma, uyusunlar. Üşümüşler anneciğim.
Sezonluk işlerde çalışmanın zorluğundan bir tanesi de böyle dip köşe temizlik yapamamak. Çünkü sabahın erken saatlerinde yola çıkıyoruz. Akşamleyin karanlıkta eve geliyoruz. Ve en fazla yemek yiyoruz. Biraz sohbet ediyoruz. Sonrasında uyuyoruz. Geliyoruz, yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz ve uyuyoruz. Sonra bu rutin tekrarlanıyor. Bazen işler çok yoğun oluyor ve izinler iptal bile oluyor. Son dönemde de bununla ilgili espriler de oluyor. İşte personelin iznini iptal ettim falan gibi. Ama çoğunlukla bunlar otorite kurmak isteyen yöneticilerin ya da müdürlerin espri amaçlı söylemleri. Aslında var olan gerçeklik izinsiz çalıştırarak personelleri daha fazla verim almaya çalışıyorlar. Bence yanlış. Çünkü insanlar robot değildir. Evet, ücretlerini alıyorlar. Mesai ücreti alıyorlar. Hatta bazı çalışanların bu işine geliyor. Diyorlar işte ben sezon bittiğinde daha fazla para kazanmak istiyorum. Yorulayım. İzin gününde ne yapacağım zaten? Bütün gün yatacağım diyor. Ee, izinsiz çalışmayı kabul ediyor ama bir yandan da diğer çalışanları darlıyor. İşte ben izinsiz çalışıyorum, ben yoruluyorum, işte ben çalışıyorum, siz geziyorsunuz gibi. Bu da hoş olmayan insani diyalogları ortaya çıkarıyor. O yüzden çalışanlar izin yapmalı. Bu temizleyici markette çok fazla satılıyordu. Sonra ne olduysa gelmemeye başladı. İşte tezgahtar kıza sordum. Dedim artık niye gelmiyor bilmiyoruz dediler. Sonra başka bir şubede onu gördüm ve hemen aldım. Tabii böyle buzdolabının üzeri çok fazla kirleniyor yüksek olduğu için. Bu temizleyiciler iyi oluyor. Temizleyicinin iyi tarafı çok ağır kokusu yok. Güzel temizliyor ve ağır kokmuyor. Evimizin en sevdiğim bölümü balkon. Çünkü sıcacık oluyor. Ama bazen sıcak o kadar <laughs> fazla oluyor ki çiçeklerimin yapraklarını kurutuyor. Çok severek aldığım bu çiçek yapraklarını böyle güneş kavurdu ne yazık ki. Onun için perdeleri kapalı tutuyorum. Güneş çok etkilemesin diye. Tabii bizim kız çok mutlu. Sırtını güneşe verdi. Burada mıyıl mıyıl uyuyor.
Komşularımızdan hediyeler. Hepsi organik, taze ve lezzetli. Pekmezli köfte yapacağım bunlarla. Sabah kahvaltısı için de taze portakal suyu. Telefonumda bir uygulama var. Beden diliyle ilgili. Ve her sabah mesaj gönderiyor. Günün belirli saatlerinde. Eskiden garip geliyordu. Ama şu an böyle hoşuma gitmeye başladı. Ee, yalnızlığa iyi gelen uygulamalar sanırım bunlar. Yeni bir yere taşındığımızda oraya uyum sağlama sürecinde birilerinin tanıdık davranışları bizi rahatlatıyor. Ortama uyumumuzu kolaylaştırıyor. İşte bu uygulamada her gün günaydın diye mesaj atardı. Bugün hayırlı sabahlar diye mesaj atmış. İlginç şeyler oluyor işte böyle. Bazen şehir dışına çıkarken böyle küçük su kaplarına deterjan koyuyorum ki gittiğim yerde rahatça kullanabileyim diye. Sonra tabii ki geri dönüşüme. Geri dönüşüm aslında çare değil. Çünkü geri dönüşüm diye ayırdığımız pek çok şey için yine ayrı bir girdi gerekiyor. Yani geri dönüşüm maliyeti yüksek bir uygulama aslında. O sebeple satın alırken davranışlarımızı kontrol etmek ve doğaya uyumlu ürünler satın almak en güzeli. Günlük temizliğimizi de yapalım. Tabii bazen bu haftalık olabiliyor. Bakıyorum kum iyi. Bir de iki tane kedi tuvaleti var. Birini dışarıda bırakıyorum. Birini de evde bırakıyorum. Ve böylelikle temizlik daha kolay oluyor. Vanilyalı güzel bir sütlaç. Fırında pişirsem mi diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Kapları da hazırladım. Böyle küçük küçük kaplar. Çok fazla yiyince sevmiyorum. Böyle insana baygınlık hissi, hissi vermemesi lazım. Ve dedim şöyle bir dolabın altına bakayım. Ne olmuş ve bir felaketle karşılaştım. Sanırım yağ şişelerinden biri delinmiş ama nasıl delindiğini hiç anlamadım. Yani mümkün olamaz böyle bir şey. Hani ancak iğneyle falan delmek lazım. Ve yağ olduğu gibi buraya akmış. Korkunç. Allah'tan şu ızgara var. Bu da tüp için kullanılan bir sistem. Tabii burada tüp yok. Şurada ölü bir alan var. Orayı değerlendirmek istiyorum. Şu tahtayı çıkartıp burayı şöyle uzatmak istiyorum. Çünkü bu dolap buraya hazır gelmiş. Yapılmamış. Daha uygun fiyatlı olsun diye ikinci el alınmış.
Öyle bir şey yapmak istiyorum ama zaman. Zaman sığmıyor. Şunu çıkarabilir miyim acaba ya? Sanırım çıkmıyor. Şu vidalardan çıkartmak lazım. Bu yüzden şimdilik şöyle sileceğim. Şöyle. Bir ara çok fazla cam kırıyordum. Niye bilmiyorum. Sanırım mevsim geçişlerinde böyle bir halsizlik oluyor ya. İşte o zamanlar çok ç-, tabak çanak kırıyorum ya da bardak kırıyorum. Onları ayırdım ayrı bir yere. Ama mahallemizde geri dönüşüm konteynerleri yok. Bunun için böyle kapaklı bir sepette biriktiriyorum. Çünkü kediler her yeri karıştırıyorlar. İnanılmazlar. Ve bunlar korkusuz. Avcı kediler kış dediğimde, git dediğimde bazen bana bile saldırıyorlar. Onun için diğerlerine zarar vermesinler diye böyle kapaklı yerde muhafaza ediyorum. Onun dışında plastik çöpler var. Onları da böyle ayrıştırıyorum ve uygun bir yere atıyorum. Tabii ki geri dönüşüm konteynerlarına. Gün içerisinde burada miyavlamalar, <laughs> kavgalar eksik olmuyor. Çünkü bir sürü sebep var. Miyavlamalardan bir tanesi kapıyı aç, ben içeri gireyim gibi. Kavgalardan bir tanesi işte kıskançlık, burası benim yerim, başka yere git gibi. Heh, başladı. Tansiyon gerildi. Allah'tan bu erkek ağırbaşlı. Allah'ım senin şu renginin güzelliğine. Çok güzelsin. Maşallah. Bugün ayakkabıları temizleyeceğim. Ayaklarım şişiyor. O yüzden böyle ayakkabı ne kadar yumuşak ve büyük olursa o kadar rahat ediyorum. O sebeple bizim çocukların ayakkabılarını giymeye başladım. Biraz fazla büyük ama yeni ayakkabı almak istemiyorum şu anda. Çünkü kalabalık. Bir de onları koyacak yer ayarlamam lazım. Bu da beni yoruyor. İki tane olacak. Rahat olacak ve dayanıklı olacak. Her yerde giyebileceğim. Ne çocuk? Karnın tok. Suyun var. Ne istiyor? Ne istiyor? Seviyorum da. Ne yapayım? Bugün hava serin. Artık üşümeye başladık. Kedilerimiz nerede? Gitmişler.
Gel. Gel. Pis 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 pis. <laughs> Yavaş. Sakin olun. Sakin olun çocuklar. Ama ben bir paket yapmıştım. Siz dört kişi geldiniz. Nasıl yapalım? Şimdi şöyle bir tabağımız var. Zaten yarısından çoğunu yemişler. Buraya çıkıyorlar çünkü. Perdeleri kapatıyorum bazen çünkü çamaşırlarımı kirletiyorlar. Hadi bakalım, yetmez de bu size. İdare edin. Olur mu? Hemen büyük başlar geldi. Mecbur tekrar gideceğim. Çünkü bu ikisi çok kuvvetli. Diğerlerine yedirmiyorlar. Bir de kavga çıkıyor. Kapı önü dar bir alan. Bazen burada çok kavga çıkabiliyor. O yüzden bahçede yemek yemelerini istiyorum ama köpekler sebebiyle mecburen yine içeriye alıyorum. Ne? E ne yapayım, bu ikisi hepsini yiyor. Dana gibi olmuşsunuz artık. Bırakın şu çocuk da yesin. Anlamıyorlar işte. Anlamıyorlar aşkım. Ne yapayım? Ne yapayım? Hı? Turpotu mevsimi. Her yerde turpotları var. Tazecik. Bu turpotlarını da pazardan aldım. Aslında her hafta sonu niyet ediyorum dışarıya çıkacağım, dışarıdan toplayacağım diye. Ama illaki bir şey çıkıyor. Bu hafta sonunda taziye ziyaretine gittik. Ve halen sağlığıma kavuşamadığım için biraz erteliyorum doğa aktivitelerini. Ama şu an kırlardan, bayırlardan turpotu toplayanlar çok şanslı. Çünkü çok güzeller. Biraz sonra sularını sıkacağım. Böyle küçük küçük e, sebze topları yapacağım. Sonrasında zeytinyağı, tuz ve nar ekşisiyle lezzetlendireceğim. Her yerden sesler geliyor. İnsanlar kışa hazırlık yapıyorlar. Odunlarını hazırlıyorlar. Çocuğu küçük olanlar, sobalı evi olanlar. Soba çok güzel. Mutluluk verici ama zor. Ha, kurulduktan sonra bir şekilde o zorluğu çekiyorsun ama hani ne bileyim, elektrikli battaniye ve klima da ısıtıyor. Yazlık ve kışlıkları ayırıyorum. Kullanılmayanları, kullanılabilecekleri ve bu esnada kedimin en sevdiği yer burası oldu. Burayı alan seçti.
Buraya çok fazla güneş geliyor. O yüzden de mayışıyor burada. Biraz korumak için şu örtülerden yarar sağladım. Ama ısrarla diyor burası benim evim. O yüzden artık bunları kaldırıyorum. Yaz sezonu geçti. Şortlarımızı, deniz malzemelerimizi de kaldırıyoruz. Bir dahaki yaza kullanacağız inşallah. Eskiden bir beyaz eşyayı alırdık. Ömürlük kullanırdık. Tabii bazen kullanılamayacak duruma gelirdi ama ekonomik durum bu kadar iyi olmadığı için, alım imkanları kısıtlı olduğu için mecbur kullanırdık. Mesela ben buzdolabımızı hatırlıyorum. Artık içinde yer yoktu. Her yer küf, pas ama gene kullanmaya devam ediyorduk. Şimdi eskidi mi hemen atabiliyoruz. En azından beş on senede ve taksit imkanıyla alabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Evlerimiz büyüyor, konforumuz artıyor ama yüreklerimiz küçülüyor. Evlerimizde daha fazla cana yer açabilmek ümidiyle. Çünkü sıcak bir yuva herkesin hakkı, her canın hakkı. Sokaklarda çok fazla köpek gördüm. Yani bu durum evet güzel ama ne yazık ki bazı kişiler veya topluluklar tarafından kötü yönde kullanılabilir ve bunun örneklerini de görüyoruz zaten. Yakın zamanda yine böyle hayvan saldırıları gündeme geldi. Televizyonda çokça e, yer tuttu. Bu da kötü tabii ki. Ne oluyor? İşte insanlar kitle halinde düşman olmaya başlıyorlar. O sebeple şehirler inşa etmek, köyler inşa etmek lazım ve orada sokak hayvanları gönüllüler tarafından bakılması lazım. Tabii bunun için de bütçe lazım, para lazım. Çokça da gönüllü lazım. Yani boşa harcanacak zaman ve para yok. Doğru yerlere aktarılmalı.
Dedem mi gelmiş? Yok anam beraber.
Bir sokak beslemesini daha, <laughs> bir sokak beslemesinde daha yavrumuzla birlikteyiz.
Yetiştir.
Çocuğum.
Aras da bir kedi besleyicisi oldu.
Evet, evet. Ha, sen yeme sakın, tamam mı? Heh, at önüne.
Hadi at.
Ha, aferin. Bir tane bir tane değil. Avucunla çok al. Çok al. Hı. Aferin.
Allah. Hı. Hı.
Ne yapıyor dede? Dede ne yapıyor? Hı?
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ne yapıyormuş? Amin de. Amin. Ne yapıyor dede? Dede ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor dede? Amin. Şöyle bir koruma yapılmış camlar için ve bütün raflar bantlanmış.
Ne böyle? Heh. Bunu da ye, bunu da ye. Heh, ye. Ye bakalım, ham ya. Neden? Kedilerin ham yer mi? Heh. Kediler arasın mamasını yemeyin. Tamam mı? Kediler arasın mamasını yemeyin, tamam mı? Bunlara kızar mı ben? Kızmam ben onlara, kızmam. Sana da kızmayacağım. Hı.
Dedem. Bak.
Sevdin mi kedileri?
Ham yap.
Güzel mi?
Aras. Ham yap bakalım.
Kediler güzel mi?
Ham yap. Ham. Oy. Büyük kedi bu. Bu büyük kedi. Bir de
Hmm. Aras. Aras neredeymiş? Aras buradaymış. Buradaymış, gel.
hani arabamız?
Hadi ver.
Arabamız nerede?
Evet, buzdolabıyla ilk günümüz ve komşulardan hediyemiz geldi. Komşumuzdan koca bir paket peynir. Ilgar Dağı yaylalarından. Böyle komşular önemli. Hayırlı olması ilk başta tabii. Hava kapalı ya. Biraz karanlık kalıyor. İlginç. Orayı görmek isterdim. Nasıl gidiliyor acaba oraya?
Ne? Selçuk Kalesi'dir. Bak bakayım Selçuk Kalesi olarak dünyadaki. Burası Selçuk. Ve eniştenin köyü işte.
Evet. Çayımızı da alıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Keşke evden termos alsaydık. Değil mi? Doldururduk.
Burada.
Ha, hörgücüyle götürürdük. Ona ne diyorlar?
Öyle.
Semeriyle götürmek. Adam ikram koymuş.
Elbette çepekçilik çek içeri. Neler var.
Şuraları da çekeyim. Burası Çine'ydi değil mi?
Yine.
Bayraklar ne için ya? Tarifi bulunmayan bu dünyadaki en büyük servet diyor.
Evet.
He, şimdi aç. Vay, çok iyi ya. Neler var hiç bilmiyoruz. Köyümüzde yaşarken. Buluyorlar. Benim hiç haberim bile yoktu böyle bir şeyden.
Görüyor musun Alevi?
Buğra görmesin.
Görsün canım.
Hemen alır. Şurası şarj yeri mi?
Burası.
Burası şey efendim, gaz yeri.
Ha, gaz oradan vuruluyor değil mi?
Ha, geldi. Ha. Bu da lazerli mi?
Normal gazlı.
Normal.
Anladım. Vallahi enteresan ya.
Yani.
Değil mi?
Yani.
Ay çok tatlı ya. Herhalde o onun yavrusu. Bak aynı ona benziyor. Ya da babası. Bak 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 yanına gidiyor. Çok tatlı.
Bence Alaca'ya benziyor.
Ha?
Alaca'ya.
Arda'ya mı?
Aynı Alaca.
Ay çok tatlı ya.
Aynı Alaca.
Alaca tüylü.
Çok kaşınıyor ya.
Şu yavru çok güzel.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gölgesinde yaşıyor işte.
Ha. Yaşıyor. Kim?
Köpek.
<laughs>